Şırnak Silopi'de görev yaparken Cudi Dağları'nda bir gün önce 3 tane şehit vermiştik. Aynı zamanda görevim istikamcıyım. Mayın tahrip bomba uzmanıyım. O bölgedeki mayınları, çeşitli tuzaklı patlayıcılar imha etmekti. Askerlerimizin arasında benimle birlikte görev yapan <clears throat> mayınları temizlerken tuzaklı bir el bombası vardı. El bombası patlamak üzereydi. 5-6 tane askerimin arasındaydı. Onun piminin çıktığını gördüm. Ve bize buradaki analarımızın, babalarımızın teslim ettiği kahraman Mehmetçikleri kurtarmak için askerlerimi oradan hemen uzaklaştırarak bombanın üzerine atladım. Alıp atarken kendi ellerimi kaybettim. Benim yaptığım tabii ki çok abartılacak, şey yapılacak bir iş değil. Türk ordusuna görev yapan, biraz önce de komutanlarımızın da ifade ettiği gibi her Türk subayı, astsubayı kendisine emanet edilen yavrularını kendi canından çok daha aziz bilmektedir. Biz ondan sonra gazi olduk. Biz 13 yaşında ben askeri okula girmiştim. Okuldayken bize, bunu sizler de iyi bilirsiniz, belli sürelerde aşı yaparlar. İğne bile vurulmaktan çekinirdim, korkardım. Orada 2 tane elimi kaybettim. İşte askerlerim her birisi bir taraftan bağırıyor. Komutanım biz öyleydik de sana bir şey olmuyor diye. Ama her yer mayınlı. Askerlerimi de oradan çıkarmam gerekiyor. Ellerimi hemen bağlattırarak ayaklarımda, vücudumun her yerinde <clears throat> parçalar var. Çocuklar kollarıma girdi ve bütün <clears throat> tabii olaylar yine gözümün önünde geliyor şu an. Mayınlı alandan çocukların tamamını çıkardım. Bulunduğumuz yere helikopter beni almak için gelecek. Helikopter gelemiyor. Çatışma içerisindeyiz. Çok sarp bir noktadayız. Ve bütün <clears throat> birliğimi oradan çıkardım aynı şartlarda. Helikopter alanına kadar çocuklar işte battaniye bir şeyler buldular orada. Bizi neyse helikopter alanına kadar getirdiler. Ama hiçbir zaman için şuurumu, bilincimi kaybetmedim. Bindik helikopterle, neyse Şırnak'taki hastanede ameliyata kadar.
Elleriniz yok ama bütün bunları yaparken elleriniz yok. Kaybettiniz.
Ya yani hakikaten Allah çok büyük bir sabır veriyor, çok büyük bir metanet veriyor. Demek ki gaziliğin işte herhalde oradaki anlamı şeyde tabii ki çok büyük. Yani biz o metanette ben bütün birliğimi mayınlı tuzaklı alandan çıkardım. Ve
Emniyetle.
vazifemi yapmanın şuuru bilinciyle bundan sonraki hayatımıza başladık. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Ben büyük bir iş yapmadım. Benim vazifem buydu. Ben o vazife şuuru içerisinde vazifemi yaptım. Sen soruyorum şimdi herkese. Bugün benim bulunduğum yerde yine arkadaşım, sen evinde kaloriferini yakarak oturuyorsun, yatıyorsun. O nöbet tutuyor. Çadırda. Orada yemesini içmesini devam ettiriyor. Şimdi oradaki subayı, astsubayı, buradaki şimdi biraz da iğneyi dokundurmak gerekiyor. Memurum yarım saat gün içinde vazifesini yapmıyor. Yarım saat kaldı diye mesai alırken oradaki 24 saat ayağından botunu çıkarmadan vazife yapıyor. Kim duyuyor, kim biliyor? Onunla birlikte onun eşi, çoluğu, çocuğu da orada. Onlar da aynen askerlik yapıyorlar. Sen biliyor musun o subayının, astsubayının bir dağ karakoluna vermişler, okul yok. Öğretmen yok. Hanımı da aynen onunla beraber vazife yapıyor. Ben iki elimi kaybettiğim noktaya kardeşim de astsubay, ben abimin ellerinin kaybettiği yere gönüllü gideceğim dedi, gitti. 3 yıldır orada görev yapıyordu. Aynı noktada. Ve bugün geldi. Bu ülkede bu al bayrak dalgalanıyorsa, sizler bizler burada huzur içerisinde yaşıyorsak, bu vazife şuuru bilincinde olan insanların sayesinde. Herkesi bu şuura, bu bilince ulaşmaya davet ediyorum. Ben vazifemi yaptım. Orada doktoru da, öğretmeni de, herkesini aynı vazifeyi yapmaya lütfen istirham ederek davet ediyorum. Eğer biz bunu yapmazsak, ben daha da vazifemi yaptım, terörist öldürmüşüm, onun yerine iki katı gidiyorsa suç benim mi?
Okuldaki öğretmen vazifesini yapmıyor ise, benim oraya atadığım memurun vazifesini yapmıyor ise, bu ülkede bu kadar üniversite var. Allah aşkına Ali Bey, ben size soruyorum. Kaç tane tez yapmışlar? Kaç tane araştırma yapmışlar? 25 yıldan beri terör devam ederken ne yapmışlar? Üzerlerine vazife olmayan her konu hakkında vıdır vıdır konuşurken bu konu hakkında ne yapmışlar? Biraz önce dediniz. Bu ülkede elin Johnny'leri için filmler çatır çatır yapılırken, televizyonlardan 24 saat yayın yaparken İbrahim Asubay iki elini kaybetmiş. Feda olsun. Öbürü evladını şehit verirken kaç tane film yapılmış? Kaç tane sinema senaryosu yapılmış? Kaç tane şiir yazılmış? Kaç tane eser yapılmış? Nerede edebiyatı, sanatı, kültürü? Burada elimizi başımızın altına alıp hani bir insana tuz yalatmışlar da sabaha kadar hep suyu düşünmüş. Bu ülkenin kurtuluşu, mutluluğu için bizler de elimizi başımızın arasına alıp düşünelim lütfen. Ben burada iki elim yok ama bir şey istirham ediyorum. Buradan bir el ele tutuşabilir miyiz? Herkes yanındaki arkadaşın bir elini tutsun. Lütfen ben, oradaki arkadaşlar da bir ellerini tutsunlar. Biz el ele verdiğimiz zaman, el ele tuttuğumuz zaman Akif'in de şiirinde dediği gibi sineler bir çarpınca onu top bile sindiremez diyor. Biz el ele verdiğimiz zaman önümüze bırak şu devleti bu devleti, hiçbir mesele, hiçbir sorun kalmayacağına ben çok inanıyorum. Devleti yönetenlere sesleniyorum. Devleti yönetenlere sesleniyorum. Bütün ihtiraslarınızı, bütün içinizdekileri ayaklarınızın altına alın. Bu devlet bizim devletimiz. Oturun. Bu konu hakkında fikir yürütecek, düşünecekler meselelerini ortaya koysunlar. Her yerde yapılacak işler var.
Ne gerekiyorsa yapsınlar.
Ne gereken? Lojistik desteğini kes, şununu kes, bununu kes. Terör bir yerde değil, her yerde. Ama devletliğini göster ve bunları hallet. Yeter ki bu aziz millet gerekeni yapar. Onun için dinimiz de emrediyor. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış insanlardı. Ben bütün sıkıntılarımı çekerken, buraya gelirken düğmemi arkadaşıma ilikletiyorum. Buraya geldim. Kalkıyorum, çorabımı hanımım giydiriyor. Gömleğimi hanımım düğmeletiyor. Şimdi düşünüyorum, gidince diyorum ki arkadaş acaba şimdi ben otele gideceğim. Gömleğimin düğmesini kime açtıracağım diye düşünüyorum. Yemeğimi yerken nasıl yiyeceğim diye düşünüyorum. Ama ben bunları hiçbirisini gündem yapmıyorum. Ben gaziysem bunun onur ve şerefini duyuyorum zaten her zaman.
Onun için herkesi düşünmeye, vazifesini yapmaya davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İbrahim Astsubay bu akşam belki de bu program içerisinde, hatta ben itiraf etmeliyim ki son zamanlarda, son aylarda yaptığımız, son yıllarda yaptığımız belki programlar içerisinde bizi bu kadar içten ve yürekten sarsan konuklarımızdan biri belki tekiydi. Hikayesi aslında kahramanlarımızı bilmediğimizin de hikayesiydi. Biz kendi kahramanlarımızı tanımıyoruz. Biz İbrahim Astsubay'ı, İbrahim Astsubayları tanımıyoruz. Yani erlerini, yani yanındaki çocukları korumak için bombaların üzerine atlayan, elleri kopan ve önemli değil onları kurtardım diyen ve bunu önemsiz bulabilen, onları kurtarmanın kendisi için her şey ve her şey olduğunu bilen kahramanlarımızı tanımıyoruz. Bu akşam Türkiye bir kahramanla tanıştı. Sözlerini konuşurken yeri geldi alkışladınız. Ama ben sadece bu stüdyoda da bulunan konuklardan, sizlerden değil, şu anda ekranları başında olan herkesten ama herkesten bir dakikalığına kahraman İbrahim Astsubay'ın kişiliğinde bütün kahramanlarımızı ve İbrahim Astsubay'ı alkışlamalarını istiyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.